Evet arkadaşlar, 6 Kasım Fatih kardeşimizin levreği geldi bir tane daha maşallah. Çok güzel. Şöyle bir görelim kardeşim. Seni de görelim şöyle. Rastgele bakalım. Yıldıray Balık Avları. Evet arkadaşlar, 6 Kasım kardeşimizin, Fatih kardeşimizin güzel bir levreği geldi. Şöyle.
Adı Fatih.
Rastgele abicim. Yıldıray Balık Avları.
Nasıl olacak?
İsim nedir abim senin mi?
Veli Caran.
Velican.
Veli Caran.
6 Kasım güzel bir istavrit arkadaşımızdan. Rastgele bakalım.
Sağ olasın.
Evet, 8 Kasım. Yaşar abimin çok güzel bir levreği geldi maşallah. Rastgele Yaşar abicim. Yıldıray Balık Turları. 8 Kasım Vedat kardeşimizin güzel bir istavriti şöyle sabah suyunda. Rastgele. Yıldıray Balık Avları. Maşallah. 8 Kasım Ali kardeşimizin güzel bir takoz, karagözü, bir de levreği maşallah. Rastgele kardeşim. 8 Kasım çok güzel bir mercan Orhan abimden. Rastgele Orhan abi. Kapatmıyoruz.
Ne mercanı? Senarito ya.
Evet. Kocaman bir mırmır Ali Bey'den. Rastgele kardeşim. 8 Kasım Orhan abimin çok güzel bir levreği sabah suyunda. Rastgele abi. Kapatmıyoruz. Arkadan da bir levrek. Ali kardeşimizin. At çek levrek var bugün arkadaşlar. Yıldıray Balık Avları. 8 Kasım Ankara'dan Ayşe ablamın kocaman bir levreği. Sabahın ilk levreği maşallah. Rastgele ablacığım.
Teşekkür ederim.
Yıldıray Balık Avları sağ ol.
Herkes inşallah çeker.